Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dream'la Gula'dayız.
Woke up today and didn't even know you.
Ee, videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
So cool.
Hadi videoya geçelim. Sesleri kapattım. dört sıfır yeniyoruz Porto'yu. Biz Real Madrid'lik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Lan Karim Benzema gidiyor. Lan top alsana. A, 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 finish diyor adamı sikti amına koyayım. Lan top al, top al. Asensio lan nereye attın oğlum orası? Cık. Maç bitti. Önceden oynamıştım, unutmuştum, maç bitti. Kupayı biz kaldıracağız, onlar değil. Lan niye Ronaldo kaldırmıyor lan kupayı? Niye lan? Oğlum bak Adanalı Mersinli ha. Oğlum bu ne la? La bunlarla mı oynayacağız la? Değil mi? Allah bunlar ooo kupa. Kupa oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Bunun biz Mersinli ha. Lan lan am lan topa lan. Lan topa. Lan adam oynuyor amına koyayım ya. Film çekiyor ya. Tövbe estağfurullah. Lan Allah lan gol gol. Allah belanızı versin, gol olacaktı. At. Lan nereye atıyorsun Allah aşkına, sen bana taşak mı geçiyorsun ya? Bizim oyuncu kim var? Ronaldo var, Benzema var, Junior, Asensio, Casemiro, Modric. Eee Joe Ava. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi geçelim. Lan lan ne yapıyorsun lan sen? Lan hiyar. Lan at lan kafa. Lan hala sıfır sıfır yeniliyoruz ya. sıfır sıfır ya. Lan hadi bir git ya. Lan kalecime topu atayım. Lan ananı siktiğim Asensio. Niye oğlum adamı düşürdün lan? Ayıp lan vallahi. Arkadaş kusura bakmayın. Adamı düşürdüler. Adamı düşürdüler. Lan lan. Lan bir lan lan Ali golü kendime attım. Ananı siktiğim. Orospu çocuğu niye oğlum la? Golü kendime attım. Biz naneyi yemeyedik mi? Biz naneyi yemedik mi? Lan Ronaldo git Allah aşkına. Lan golü yapın lan. bir sıfır yeniliyoruz lan. Lan kupayı onlar kaldırmasın bak. Lan hayırdır lan? Oğlum onlar Amerikalı konuşuyorlar la. Hollandalı mı konuşuyorlar? Lan biz de Mersinli konuşuyoruz ha. Lan Ronaldo'dan Cristiano Ronaldo. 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 Ronaldo'dan güzel bir atış geldi. Helal olsun sana Ronaldo. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videolar gelmesini istiyorsanız görüşürüz.